En mantıklı hayat hileleri. Kolayı daha buzdolabındayken açıp içebiliyormuşsunuz. Çok ilginç. Bu ne? Elinize şey döküp ne yapacak şimdi abi? Buradan da şırınga ile çekti. Bu ne yapmaya çalışıyor? Yarısını falan ne yaptı? Geçti sanırım yarısı. Çok ilginç bir hayat hilesiydi. Onu tekrar izleyip bakarsınız arkadaşlar. Kaşığa böyle bir şey dökünce kaşık düzeliyormuş. Gerçekten de ilginç. Sıcak suyla yapışıyor tabii. Balonu ne yapacak şu an? Balonu bir şişenin üzerine geçirdi. Taktı. Aa, dökülmüyor. Kapak yaptı. Aa, gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Burada ne yapmaya çalışıyor? Bir bisiklette miyiz? Neredeyiz biz? Tam anlayamadım da. Aa, yamuk teli düzeltti. E, aynen. İple yamuk teli bu şekilde düzeltebiliyormuş mahvolmuş teli. Bu ne abi? Şimdi bir yeri bağlayacak bir şey. Buraya da penseyle ne yapıyor tam olarak anlayamadım. Çeviriyor çeviriyor. Aa, aynen bağladı o şekilde. Gayet güzel oldu. Burada ne yapmaya çalışıyor? Yuvarlağa bir ip geçirdi. İpi böyle açınca lastik takıldı. Gerçekten ilginç. Diş fırçasını mahvettin abi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun şu an? Diş fırçasıyla bir hayat hilesi gösterdi. Tam anlayamadım. Ha, diş fırçasıyla boyamak içinmiş.